Sen Mete'ye bak.
Hamzacığım kamyonla kum taşıyor. İnşaat yapıyor değil mi oğlum? Bak bu da Halil. Bu da Halil.
Telefonla kum yapıyor.
Evet. Bu Harun. Dön bakayım Haruncuğum. Meteciğim bay bay et.
Kum yapıyor.
Eralp.
Mete kum adama dönüşüyor.
Ay yar yerim seni.
Narin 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 narin.
Harun. Harun. Oğlum dediye bay bay etmedin.
Mete sadece ayak bacak.
Hadi dediye bay bay et oğlum hadi.
Bay bay.
Bu tarafa dön dedi. Elinle yap bay bay. Hah aferin. Eralp. Eralp. Aferin. Meteciğim. Bay bay.
Mete kum adam bacaklı dönüşüyor.
Halil'ciğim bay bay.
Elimle bay bay yapacağım.
Yok bir tane daha oğlum, bir tane daha. Görmedim ki senin bay bayını. Bir göreyim bakayım. Ha dilini ne yapıyorsun bay bay. Aferin Halil'e. Meteciğim sen de Hamzacığım sen de bay bay. Aferin.
Hadi. Ahmet sen bacı şu ayak parmağı gözüküyor. Bak Mete bu. Hareket ediyor. Bak şu üstü ben göstereyim lütfen. Bak.
Eralp. Ay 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 ay. Meteciğim. Aa Mete kaybolmuş. Aa Mete kaybolmuş.
Ah, acıdı. Aa.